Konuşamıyorum. Ben de galiba ben doğru.
Marked a location.
Çatıya alın çatıya.
Marked a location.
Şuraya. Balkona.
Help!
Arkamızda. Yiğit'e verdim.
Benim.
Çok iyisin oğlum. İyi vurduk ha.
Nakım vardı bir yerde benim de çalmışlar herhalde.
Belki ama geliyor bana mı geliyor?
Marked a location.
Ya sol burada ayak.
Watch out! Help! Watch out!
Seni bir. Gelsene bana.
Yardıma gelin. Ha sen biri geldin mi? Bu salak bu adamları yemin ederim ne yaptın? Beni bıraktın ya. Ya bunlar. İki bende var.
Ya da.
Bende kaç var Yiğit?
Bir kilimi çalmış. Üç olacaktı ya.
Kaç olacaktı?
Kilimi çalmışlar.
Bir mi var? Diğer adama kaç diyor var acaba?
Can.
İki. Onda iki. Anladım. Tabii ki. Nasıl buradayım? Tabii ki. İşte ben de M4 alıyorum. 3x buldum. Mermi topu. Adam mı var? Tamamdır.
Şu an yani Resul oynarız. Resul 3-5 vardır net ya. Yok arız olabilir. Bilmiyorum, hesaplamadım. 3-5 varız değil. Garanti değil.
Dur dur bekle. 6, 3, 4. Üçüncü yıl kaç puandı? 16, 5, 4, 9, 6 orada 15 puanız şu an.
15 şu an kaç kill var? 2, 4, 5. Ya mal mısın? Aradığımızda gelemiyor salak. Ya boş ver.
Aa, tepe var, tepe var. Sakın ses çıkarma bir numara.
Ha, siz biliyorum ben bunları tanıyorum. Neredeler açıklama.
Marked a location.
Dur dur dur. Direkt herkes bir kişi yönecek dur.
Help!
Arkam araba.
Watch out!
Şu an.
Ya. Sıkın önünüze, sıkın önünüze. Çok iyisin.
Help!
Hmm, Bir ya.
Oğlum sen taburda mısın? Benim var zannediyorum.
Bomba denersen alırsın.
Evet. Onu vurdum bayağı iyisi. Vurdu ona bayağı iyisi. Vursun onu vursun. Bitir. Tamam onlar tepeniz var ha.
Arkanız geliyor. Arkanızı vurursunuz.
Tepeyi şey vurun. Tepeyi tepeyi diyor.
Tepe yükseldi size.
Tepeyi doğru.
Tepe yükseldi.
Awesome.
Çok iyisin.
Help!
Diyorum ya.
Oğlum çok fena oynuyor ya. Tamam oynayın onu. Şimdi bas oynayın beraber. Tamam.
Onu da burada.
Kesin.
Awesome. Awesome.
Daha var mı?
Head toward this point.
Biliyorum.
Var var var.
Help!
Var var.
Çok iyisin. Lan bende 2 vardı.
Excellent work.
5. Bunda
9 4 13 kill var şu an.
çok iyi lan. Çok iyi helal lan. Bu bir numara fena oynuyor ha.
Awesome.
Yatıyorum ben ya.
Eline sağlık kral.
İş yoksa ben çıkayım.
Tam tam sıkıntı bitti. Bu da iyi gidiyor.
Kanka.
Watch out!
Bilmiyorum ki. Biliyorum. Çok iyisiniz lan.
Awesome.
Sizden mi bu? Aynen onlardan.
Ne zaman? Bir numara.
Hı hı. Bunlar 18 2000 tek tane takım. Şöyle takım var. Takım olmasa güzel oynuyor.
Günümüzde salmak isteyen ne?
Ama güzel oynuyor. Öyle çok çocuk atıyor.
Defend the mark.
Lan kal mesela orası iyi. Yani burası iyi mesela. Bu nasıl lan bir anda? Sağ solda biri mi yatıyor? Tamam yanlış gördüm tamam. Aslında karşıya geçtiğimiz var ya karşı evlere şuraya geçtiğimiz zaman. Diyorsun. Çocuk normal değil ha. Harbi diyorum normal değil. Hayır öyle değil. Böyle
Normal oynuyor.
böyle tam e-sporcu. Şuradan bak bak.
Watch out!
Oha oradan bak sen bunu görürsün.
Help!
Tepesi geldi eyvah eyvah tepesi geldi. Bak bak koşuyor. Bak bak.
Awesome. Thanks. Awesome.
Benimkini kaldırmayı. Aa. Pek çekme oynuyorlar. Ne sağlık kral, çıkabilirsin. Sıkıntı yok. Eline emeğine sağlık. Evet oradalar. Onlar bak. Bak. Öl. Canı yok. Bak. Gel. Hayır hayır hayır. Hayır. Sen. Sakin. Eyvallah kral. Gayet iyi oynuyor. Soldan bak. Soldan denizler soldan gidiyor. Oh, oha. Alana bak. Arabaya çıkabiliyor musun tepeye? Ha, siz arabaya atla gelmediniz mi? Çok pardon. Durma sakın durma. Nasıl geçmez oğlum, geçmez. Olsun olsun. Sağ ol.